Evet, bugün Those Nights at Fredbear's New Destiny oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çok kolay bir oyun olacak her zamanki gibi. Öyle yani. Yiyorsanız şimdi gelin abi. Sıçtım ağzınıza. Ananızın amını sikeyim orospu çocukları. Wow! Gel buraya. Ananı sikeyim. Abi götürün malını yiyeyim abi. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey görmedim, duymadım. Ananı, bacını, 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 karını, kızını. Woo! Yat aşağıya, yalat aşağı. Haydi bakalım. Ananı sikerim. Oğlum kapı kapalı amına koyayım. Bacını, bacını, karını, kızını. Ananı sikeyim. Ah.
Merhabalar.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun orada sen? Çık çık çık, fake attım elemana. Elemana fake attım. Hadi gel yakala beni amına koyayım. Amına koyayım. Bu kostüm ne la, yarrağıma benziyorsun aynı. Amına koyduğumun sana. Ananı sikerim. Ne diyor lan orada? Bak abi. İnşallah Golden Freddy değildir abi. Gel gel. Can ses dizaynını sikeyim. Biri koşulmuş gibi oluyor. O ne? Kalp atışı sesi geldi. Ananı sikerim. Ne var lan? Ne var oğlum? Ne? Siktir git abi. Gelme. Ananı sikerim. Ya yer yerden geliyor ya. Ne var ne var? Açmıyorum kapıyı. yüzde on dört gücüm kaldı, evet. Siktir git. Evet, geçmiş olsun. Oğlum Freddy geliyor. Freddy gelme. Ananı sikeyim. O nasıl bir geliş oğlum?